Arkadaşlar merhaba, ben Gül. Migros yirmi Kasım kataloğu çıktı. Hep birlikte inceliyoruz. İlk sırada Migros Çeçil Peyniri var. iki yüz elli gram, fiyatı doksan lira. Migros tam yağlı homojenize yoğurt üç kilogram doksan sekiz elli. Komili Natural sızma zeytinyağı iki litre beş yüz altmış lira. Komili Ayçiçek yağı beş litre iki yüz seksen lira. Torku toz şeker beş kilogram yüz yetmiş beş lira. Öncü domates salçası da indirimde sekiz yüz otuz gram, fiyatı otuz dokuz lira. Yayla tane tane pirinç iki kilogram yüz lira. Tat biber salçası beş yüz elli gram, fiyatı altmış beş lira. Lipton Yellow çay bir kilogram yüz seksen lira. Fuse Tea çeşitleri bir litre yirmi sekiz lira. Migros bezelye konservesi sekiz yüz otuz gram, fiyatı otuz üç elli. Migros süzme çiçek balı da indirimde iki yüz yetmiş gram, fiyatı elli üç elli. Migros yumuşatıcı çeşitleri beş bin sekiz yüz mililitre yüz kırk lira. Migros V C blok çeşitleri ikili olarak satılıyor, fiyatı kırk iki lira. Migros'un bulaşık makinesi tuzu iki kilogram otuz bir lira. Erşan dana döner iki yüz elli gram, fiyatı yüz yirmi lira. Gedik piliç acılı bonfile iki yüz gram, fiyatı elli lira. Keskinoğlu piliç kebap da indirimde dört yüz gram, fiyatı kırk üç lira. İzmir İmren piliç kanat bir kilogram yüz seksen lira. Piliç nugget üç yüz gram, bunun fiyatı da kırk lira. Piliç yaprak döner altmış lira. İyilik tost ekmeği otuz beş elli. My Fresh pasta altı çeşitleri elli altı lira. Maret dana kasap sucuk dört yüz gram iki yüz yirmi beş lira. Pınar dana sosis de indirimde, fiyatı iki yüz altmış dokuz lira. Erşan dana kangal sucuk altı yüz on dokuz lira. Tahsildaroğlu klasik inek peyniri beş yüz gram, fiyatı iki yüz lira. Sek yarım yağlı yoğurt bir buçuk kilogram elli yedi elli. Eker kaymaklı yoğurt beş yüz gram, fiyatı otuz iki elli. Ülker tereyağı paket margarin yirmi üç yirmi beş. Öncü siyah zeytin beş yüz gram, fiyatı yüz dokuz lira. Torku çiftçi sütü bir litre kırk dört elli. Torku miniki süt altılı ekonomik paket elli beş lira. Torku üçgen peyniri de indirimde, fiyatı otuz lira. Yayla kırmızı mercimek bir kilogram elli lira.
Billur tuz yedi yüz elli gram, fiyatı yirmi lira. Sırma maden suyu altılı paket otuz dört elli. Züber kakaolu fındık kreması üç yüz on beş gram, fiyatı iki yüz elli lira arkadaşlar. Oreo bisküvi kırk altı elli. Torku Miniki iki yüz kırk gram, fiyatı elli lira. Tursil toz deterjan sekiz kilogram, fiyatı iki yüz elli lira. Persil sıvı deterjan da indirimde bir nokta altmış dokuz litre, fiyatı yüz yirmi lira. Peros sıvı sabun çeşitleri altmış lira. Ace klasik çamaşır suyu iki litre, fiyatı elli dokuz lira. Cif sprey çeşitleri yetmiş lira. Son olarak da mister Oxy yüzey temizlik havlusu kırk beş lira. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.